Bugün sizlerle nasıl kalite yapım yapılabilir onu yapacağız. Bir arkadaşımız istemiş. Onun isteğini de yarın yapacağım yazdım. Hemen yapıyorum, sözümü tuttum. CapCut'a giriyoruz. Çok kolay. Basit. Bir kendine gelsin. İstediğiniz editi şuraya yazın. Bak mesela ben Necip Uysal'a video gönderecektim, vazgeçtim. Hadi diyelim ben şey yapmak istiyorum. Silva. Rafa Silva. Rafa Silva BJK edit. Hemen bir bakalım açılırsa, ama açılmadı. Niye ya? İnternet mi kötü? Olan işe bak ha. Şu olmasın, şu da olmasın. Ama şuna bakayım. Bakın bu video benim değil. Çalıntı yazmayın. Ben şimdi bu videoyu kendi videom yapacağım. Bak şablon kullana gireceğim. Bak bu videolarda arkadaşlar, bu videolardan birini seçtim diyor. Bakın benim videom oluyor. Yapım böyle. Dur, diğer konularını da göstereyim. Bakın istediğiniz sesi de ekleyebilirsiniz. Şurada hemen diyelim renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik. Bir dakika.
Benim
Bu şarkı ne?
Yar sen seyder benim Musun ilacım.
Bakın bu şarkı çıktı. Buradan kaliteyi böyle ayarlayabiliyorum. Kaliteyi de diğer şarkılar gibi yapıyorum. Siz anladınız yani. Kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bugün video atacağım. İzlemekte durun. Pusuda durun yani. Hadi görüşürüz.